Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sulu çözeltilerin kalan kısmından devam ediyoruz. Bu kısımda ise arkadaşlar çözeltilerin karıştırılması konusunu işleyeceğiz. Çözeltiler karıştırılırken arkadaşlar her bir çözeltideki molarite ve çözelti hacimlerinin çarpımlarını alıp topluyoruz. Son molarite ve son hacmi eşitliyoruz. Nasıl yani arkadaşlar? Hemen formülümüzü yazalım. Yani arkadaşlar çözeltiler karıştırılırken molarite bir V bir artı molarite iki V iki artı eşittir molarite son V son. Çözeltileri karıştıracağımız için arkadaşlar buradaki V son değeri toplam hacimdir. V son değeri toplam hacim dedik arkadaşlar. Biliyorsunuz molarite formülünde hacim litre alınırdı. Buradaki formülde ise birimler aynı olmak şartıyla mililitre veya litre şeklinde alınabilir arkadaşlar. Öyleyse bunu hemen şöyle bir örnekle pekiştirelim arkadaşlar. Sorumuzu yazalım. <clears throat> sıfır nokta iki molar dört yüz mililitre sodyum klorür ile sıfır nokta sekiz molar altı yüz mililitre sodyum klorür karıştırılıyor. Son karışımda son karışımda sodyum klorür kaç molardır şeklinde sorumuz arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar her bir çözeltinin molar hacim çarpımlarını alıp topluyoruz. Son molarite son hacmi buradan hesaplıyoruz. Öyleyse sorumuzu çözmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Formülümüzü bir daha yazalım. Molarite bir V bir artı molarite iki V iki eşittir molarite son V son şeklinde formülümüzü yazdık arkadaşlar. İlk karışımımız bu olsun arkadaşlar. Molaritesini görüyoruz sıfır nokta iki, hacmi dört yüz aldık arkadaşlar. Öbür karışımımız sıfır nokta sekiz molar çarpı arkadaşlar hacmimiz altı yüz. Bize sodyum klorür soruluyor. Sodyum klorür her iki çözeltiden geliyor. Onun için toplamlarını aldık. Molarite son bilmiyoruz. Son hacim iki karışımın toplamı olduğu için bin mililitre aldık arkadaşlar. Öyleyse buradan hemen sadeleştirme işlemi yaptığımızda sıfır nokta sekiz artı dört virgül sekiz eşittir molarite son çarpı on dedik arkadaşlar. Topladığımızda beş virgül altı eşittir molarite son çarpı on. Buradan molarite son kaç çıkıyormuş? sıfır nokta elli altı çıkıyor arkadaşlar.
Bir iki soruya daha bakalım bununla ilgili arkadaşlar. Bir de iyon molariteleri sorulabilir. İyon molariteleri sorulursa ne yapacağız? Bir de onu görelim arkadaşlar. Öyleyse arkadaşlar şöyle bir soru yazalım. sıfır nokta iki molar sodyum sülfat ile sıfır nokta beş molar alüminyum sülfat eşit hacimle karıştırılıyormuş. Eşit hacimle karıştırılıyor. Son karışımda son karışımda sodyum artı alüminyum artı üç sülfat eksi iki molariteleri nedir? Sorumuzu yazdık arkadaşlar. Bu soruda gördüğünüz gibi bize iyon molariteleri soruluyor. İyon molariteleri soruluyorsa arkadaşlar daha önceden gördüğümüz gibi öncelikle maddeleri ne yapmamız lazım? İyonlaştırmamız lazım. Sodyum sülfat ile başlayalım arkadaşlar. Sodyum sülfatımız iki tane sodyum iyonu, bir tane de sülfat iyonu olmak üzere ayrıştı arkadaşlar. Aynı şekilde öbür maddemizi de alüminyum sülfatı da iyonlaştıralım. Alüminyum sülfat arkadaşlar iyonlaşırken iki tane alüminyum iyonu, üç tane de arkadaşlar sülfat iyonunu ayrıştı. Daha önceden belirttiğimiz gibi bir tepkime varsa elimizde bu tepkimelerin katsayıları mol ve molarite oranlarını verirdi. Bu nedenle molaritelerini yazacağımız zaman katsayılarla orantılı olarak paylaşıyoruz. sıfır nokta iki molar gördüğünüz gibi, sıfır nokta dört molar, sıfır nokta iki molar arkadaşlar. Bunun molaritesi sıfır nokta beş verilmiş. Burası bir molar. Burası arkadaşlar bire üç oran olduğu için üç katı bir nokta beş molar aldık. Öyleyse sırasıyla şu iyon molaritelerine bakalım arkadaşlar. Sodyum ile başlayalım. Sodyuma baktığımızda kaç çözeltiden geliyor arkadaşlar? Sadece bu çözeltiden geliyor. Burada sodyum iyonu yok. Eğer elimizdeki iyon sadece bir çözeltiden geliyorsa o iyon için molarite ilk V ilk eşittir molarite son V son şeklindeki formülümüzü kullanabiliriz. Bu formülü daha önce arkadaşlar çözeltiye su eklerken, buharlaştırırken de kullanmıştık. Demek ki bu formülü biz aynı zamanda Ee, çözeltilerin karıştırılmasında eğer iyonumuz sadece bir çözeltiden geliyorsa orada da kullanabilirmişiz. Öyleyse arkadaşlar baktığımızda ilk molaritemiz sıfır nokta dört, ilk hacmimiz sayısal değer verilmemiş, eşit hacimde denmiş arkadaşlar. V diyecek olursak son molariteyi bilmiyorum, son hacim iki V. Öyleyse burada hemen şöyle bir pratik bilgiye de bakmamız gerekiyor. Eğer eşit hacimde karıştırılmışsa bu soruda olduğu gibi ve iyonumuz sadece bir çözeltiden geliyorsa hacim iki katına çıkacağı için molarite yarıya inecektir. Burada da hemen onu görürüz. Öyleyse buradan molarite son sıfır nokta iki şeklinde bulunur arkadaşlar. Sodyum iyonunu bulduk. Alüminyum iyonuna bakacak olursak alüminyum iyonları için konuşalım. Yine alüminyum iyonlarında da arkadaşlar sodyum iyonlarında olduğu gibi sadece bir çözeltiden geliyor. Öbür çözeltide yok. Yani aynı formülü kullanabiliriz. Aynı formülü kullanacaksak arkadaşlar molarite ilk V ilk eşittir molarite son ve son şeklindeki formülümü yazabilirim. Alüminyumun ilk molaritesi bir. Yine eşit hacimde karıştırdık. Öbür taraftan da gelmediği için toplam hacim iki katına çıkacak. Haliyle alüminyumun molaritesi yarıya inecekmiş arkadaşlar. Öyleyse sıfır nokta beş molar diye bulabiliriz. Cevabımız bu. Sülfat iyonlarına baktığımızda ise arkadaşlar her iki taraftan geliyor. Öyleyse arkadaşlar sülfat iyonları için konuşacak olursak burada arkadaşlar şu formülü kullanmamız lazım. Şu formülü kullanamayız. Niye? Çünkü her iki taraftan da sülfat iyonları geliyor arkadaşlar. Öyleyse molarite bir V bir artı molarite iki V iki eşittir molarite son V son şeklinde formülümüzü kullanabiliriz arkadaşlar. Baktığımızda ilk molaritemiz sıfır nokta iki, hacmimiz V artı öbür molaritemiz bir nokta beş, hacmimiz V. Son molariteyi bilmiyoruz. Son hacim neydi arkadaşlar? Toplam hacimdi. Toplam hacmimiz iki V şeklinde yazdık. Öyleyse arkadaşlar bir nokta yedi eşittir molarite son çarpı ikiden buradan molarite son bir nokta yedi bölü iki şeklinde bulunur diyoruz arkadaşlar. Demek ki çözeltileri karıştırdığımızda iyonumuz iki çözeltiden mi geliyor, bir çözeltiden mi geliyor? Ona göre farklı yollar izliyoruz arkadaşlar. Öyleyse arkadaşlar bir de çözeltilerin yoğunluğuna bakacak olursak çözelti yoğunluğunda ne yapıyorduk acaba?
Çözelti yoğunluğu dedik. Arkadaşlar yoğunluk formülümüz biliyorsunuz. D eşittir M bölü V, çözelti kütlesi gram olarak, çözelti hacmi mililitre veya santimetre küp olarak alıyoruz. Ancak elimizde eğer yüzde, yoğunluk hepsi bir arada verilmişse arkadaşlar bir formülümüz daha vardı. Formülümüz molarite eşittir D çarpı karışımın yüzdesi kütlece hacimce yüzde olabilir. Çarpı on sabit bir sayı bölü çözünen maddenin mol kütlesi. Büyük ve molariteydi arkadaşlar. Biz bu formülü kısaca nasıl şifreliyoruz? Denizde yüz on manken şeklinde şifreliyoruz arkadaşlar, aklınızda kalması açısından. Öyleyse bununla ilgili şöyle bir soruya bakacak olursak arkadaşlar, nasıl sorular çıkacaktır karşımıza bir görelim. Kütlece yüzde kırk dokuzluk dört yüz mililitre sülfürik asit çözeltisinin yoğunluğu bir virgül iki gram bölü mililitre ise birinci sorumuz çözelti kaç molardır? Çözelti kaç molardır? İkinci sorumuz çözeltide kaç mol sülfürik asit vardır? Sülfürik asitimiz doksan sekiz arkadaşlar. Şöyle bir soruya baktığımızda az önce belirttiğim gibi formülde yoğunluğumuz var, yüzdemiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Öyleyse bu soruları hemen şu formülden çözebiliriz. Formülümüzü yazalım. Birinci soru için molarite soruluyor biliyorsunuz. Öyleyse arkadaşlar birinci soru için konuşacak olursak molarite eşittir D çarpı yüzde çarpı on bölü M A dedik. Tek yapmamız gereken değerleri yerine koymak, sonucu bulmak. Yoğunluğumuz arkadaşlar bir nokta iki çarpı yüzdemiz kaç? kırk dokuz. on sabit bir sayı. Mol kütlesini soruda vermiş doksan sekiz. Buradan molaritemiz kaç çıkar arkadaşlar? Şunları sadeleştirirsek iki çıktı. on iki bölü iki altı molar çıkar arkadaşlar.
Molaritemizi bulduk. İkinci soruda ise kaç mol sülfürik asit vardır çözeltide diyor. E, molarite formülünü biliyoruz arkadaşlar. İkinci soru için konuşacak olursak molarite eşittir N bölü V formülünü kullanıyoruz. Mol hacim ve çözelti hacmi demiştik. Molariteyi bulduk arkadaşlar. Molaritemiz altı eşittir. Mol bilmiyoruz. Çözeltinin hacmine baktığımızda dört yüz mililitre verilmiş. dört yüz mililitremiz arkadaşlar sıfır nokta dört litre oluyor. Buradan mol kaç çıktı? iki virgül dört mol sülfürik asit çözülmüştür diyebiliriz. Bir de molal derişimi vardı arkadaşlar. Ancak molal derişimleri bize tek başına sormayacaklar. Çünkü kolay bir soru türü. Bunu koligatif özelliklerin içerisinde soracaklar. Biz şu an formülümüzü göreceğiz. Koligatif özelliklerde de bunu arkadaşlar uygulayacağız. Öyleyse arkadaşlar başlığımızı atacakmışız. Hemen molalite diyoruz. Molalite ile karıştırmıyoruz arkadaşlar. Başlığımız molalite. Molaliteyi arkadaşlar küçük m harfi ile gösteriyoruz. Molaliteye baktığımızda tanım neydi? Hatırlayalım hemen arkadaşlar. Ee, bir kilogram suda çözünen maddenin mol sayısıdır. bir kilogram suda çözünen maddenin mol sayısına molalite diyormuşuz. Molaliteden farkı nedir? Molalitede çözeltinin hacmini alıyorduk. Burada çözeltinin hacmi değil, sadece çözücünün kütlesini kilogram olarak alıyoruz. Öyleyse arkadaşlar molaritemiz çözünen maddenin mol sayısı bölü çözücü diyoruz. Çözücü olarak daha çok su kullanıyoruz. Bu nedenle su dedik ve bunu kilogram olarak alıyoruz. Öyleyse arkadaşlar anlaşılması için hemen şöyle bir soruya bakalım. Koligatif özelliklerde dediğim gibi biz bunu biraz daha biraz daha işleyeceğiz. Kütlece yüzde yirmilik sodyum klorür çözeltisi kaç molaldır? Şeklinde sorumuz arkadaşlar. Soruya baktığımızda dikkatinizi çeken bir şey vardır. Bize arkadaşlar çözeltinin kütlesi verilmemiş. Sadece yüzdelik kısım verilmiş. Eğer çözeltinin kütlesi verilmemiş ise çözeltiyi kaç gram kabul ediyoruz? Çözeltiyi yüz gram kabul ediyoruz. Bu yüz gramın arkadaşlar yirmi gramı sodyum klorür, yirmi gramı sodyum klorür, geriye kalan seksen gramı su olacaktı.
Formüle baktığımızda bizden çözüneni mol olarak istiyor. Bunu hemen mole çevirmemiz lazım. Mol formülümüz neydi arkadaşlar? Evet, M bölü M A. Elimizde kütle varsa. M soruda verilen değer. Mol kütlesini biliyoruz arkadaşlar. sıfır nokta beş mol bulduk. Öyleyse formülde yerine koyabiliriz artık. Formülümüzü biliyoruz arkadaşlar. Molalitemiz eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü suyu kilogram olarak alacaktık arkadaşlar. Kilograma çevirmek için bine bölüyoruz. bine böldüğümüzde ise sıfır nokta sıfır sekiz çıkıyor arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar böldüğümüzde elli bölü sekiz altı nokta yirmi beş şeklinde bir sonuç buluruz.